Gündem Artı ile devam ediyoruz sayın seyirciler yayınımıza. Güvenlik endişeleri özellikle son günlerde artan terör eylemleri nedeniyle had safhada özel güvenlik kavramı e, günümüz Türkiye'sinde giderek önem kazanıyor ve uygulaması da e, her geçen gün artıyor. Özellikle artan terör olayları özel güvenliği dediğimiz gibi daha önemli hale getirdi. E, güvenlik uygulamalarını, özel güvenlik uygulamalarını ve özel güvenlik sektörünün bugün geldiği noktayı konuşacağız. Aktim Güvenlik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İdris Koç stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler geldiğiniz için. Şimdi sektörü konuşacağız ama öncelikle artan terör olayları ve özel güvenlik uygulamalarının son dönemde ne kadar önemli hale geldiğini konuştuk. Buradan başlayalım. Hep son zamanlarda bu terör eylemleri engellenemediği için bir zafiyet var mı yok mu tartışması yaşandığını görüyoruz. Ve özellikle de bu terör olayları neticesinde mesela toplu taşıma araçlarında, A V M'lerde güvenlik, özel güvenlik orada da çünkü hizmet veriyor.
Evet.
E, yeterli mi, zafiyet var mı tartışması yaşanıyor. Siz nasıl görüyorsunuz uygulamaları? Zafiyet olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani genel anlamda bir güvenlik zaafı var ama bunun içerisinde güvenlik şirketi ya da güvenlikçiler, özel güvenlik olarak demiyorum ama genel anlamda bir zaaf var. Ee, tabii ki özel güvenlik şirketlerinin doğması da bu tip terör olaylarının e, başlamasıyla <coughs> meydana gelmiştir. Örneğin on bir Eylül saldırılarından sonra dünyada özel güvenlikçi çalıştırma trendi başlamıştır ve yani ivme kazanmıştır ve artmaya devam etmiştir. Aynı şekilde Türkiye'de de iki bin üç yılındaki Sabancı suikasti, daha sonra S H B C binasının bombalanması, sinagog, sinagogların bombalanmasıyla e, Türkiye'de de özel güvenlik yasası çıkmıştır iki bin dörtte beş bin yüz seksen sekiz. Daha önceki çıkan iki bin dört yüz doksan beş sayılı yasa revize edilmiştir.
Hı hı.
Yani terör olaylarının e, bir başta engellenebilmesi için özel güvenlikçi çalıştırılması yoluna gidilmiştir. Günümüzde de birçok e, İstanbul merkez, Ankara merkezde, işte doğuda birçok yerde bombalar patlıyor. Tabii bunu emniyet teşkilatı e, elinden geldiği kadar engellemeye çalışıyor. Burada yardımcı yedek kuvvet olarak özel güvenlik e, şirketleri ve özel güvenlik personelleri devreye giriyor. Daha ziyade A V M'lerde, metrolarda, alışveriş merkezlerinin e, girişlerinde, sitelerde, fabrikalarda, hastanelerde, otellerde, inşaat şantiyelerinde özel güvenlik personeli çalıştırılıyor.
Evet, bir A V M'ye girerken e, kapıda sizi polis değil özel güvenlik karşılıyor.
Evet.
E, tabii son dönemde bu artan terör olayları nedeniyle işte toplu yerlerde insanlar bulunmaktan, e, insanların bir arada bulunduğu yerlere gitmekten biraz çekinmeye başladı. O yüzden e, buralardaki tedbirler e, ne kadar yeterli, bir zafiyet söz konusu mu? Tabii ki bir X-ray cihazından geçiyorsunuz mesela bir A V M'ye girerken e, İşte çantanız X-ray'den, e, o cihazdan geçiyor, kapı dedektörü e, ve e, gerekirse de özel güvenlikçi sizi arıyor ama e, yine de mesela zafiyet var mı diye sorduğum zaman siz mesela A V M'lerdeki güvenliği nasıl görüyorsunuz?
Kapı dedektörü ve X-ray. Evet.
Yeterli mi?
Yani yeterli değil, daha fazla önlem alınabilir.
Veya standart mı diye sorayım.
Aslında bunda bir devlet politikası haline getirilmesi lazım. Özel güvenlik yasasının hala içinde beş bin yüz seksen sekizin içerisinde oturmamış boşluklar var. Bu da e, uygulamada işte belli sıkıntılar ortaya çıkarıyor. Kapıda duran özel güvenlikler nasıl davranacağını çok fazla bilmiyor. İşte şüpheli bir şahıs gördüğünde ya da şüpheli bir araç gördüğünde nasıl davranacağını çok fazla bilmiyor. Çünkü bu personeller ortalama doksan saat ile yüz yirmi saat arasında bir eğitimden geçiyorlar. Bunu ehliyet kursu gibi düşünün. İşte birçoğu sınava gitmedi, yani sadece sınavına gidiyor ve derslerine katılmıyor. <coughs> E, eline verilen kitaplardan e, çalışarak sonra sınava gidiyor. Dolayısıyla orada bir şüpheli şahıs gördüğünde nasıl davranması gerektiğini, şüpheli bir araç gördüğünde nasıl davranması gerektiğini çok vakıf değil. İşte kimliği aldıktan sonra, özel güvenlik personeli olma hüviyetini kazandıktan sonra bizim gibi özel güvenlik şirketlerinde çalışmaya başladığında çalıştığı projeye göre biz onlara hizmet başı eğitimler veriyoruz.
Hı, ben de onu soracaktım. Mesela artık e, apartmanlarda, sitelerde özel güvenlik var, A V M'lerde özel güvenlik var ama mesela adliyede de veya metroda da özel e, güvenlik var. Hepsi aynı eğitim mi alıyorlar yoksa e, hizmet verdikleri yer, yere göre e, farklı eğitimlere mi e, tabi tutuluyorlar?
Bunu yine ben e, sürücü örneğinden vereyim. Herkes ehliyetini alıp sürücü olabilir. Yani sürücü ehliyeti sahibi olabilir. Daha sonra kimisi tır kullanır, kimisi kamyon kullanır, kimisi ticari yani taksi ve şey binek araç kullanır. E, kendi alanında ihtisaslaşmaya başlar ve tecrübelenmeye başlar. Biz de e, güvenlik personelleri ilk başta herkes aynı eğitimden geçip bir kimlik sahibi oluyor. Sonra bizim proje dediğimiz işte hastaneler, alışveriş merkezleri, metro durakları ya da sitelerde e, bulunduğu alanda o görev yaptığı projede ihtisaslaştırmaya başlıyoruz. Bu da hizmet başı eğitim diyoruz. Yani e, bizim orada görevlendirdiğimiz özel güvenlik personelleri bir genel talimatnameye uyuyor. Bu herkesin, bütün güvenlik personellerinin ortak e, eğitimi standardı.
Hı hı. Standart.
Bir de İç hizmet talimatnamesi dediğimiz oraya özel, o projeye özel e, şeyden geçiyor, eğitimden geçiyor ve mutat aralıklarla.
Hı hı. Hı hı. Onu kendiniz mi belirliyorsunuz yoksa o kanunla belirlenen bir şey mi?
E, kanunla belirlenen maddelerin ışığında biz oraya uyarlayarak e, orada nasıl hizmet vereceğini, o projede nasıl hizmet vereceğini e, belirliyoruz.
Hı hı.
Bu da zaman, yani belli periyotlarla işte ilk yardım eğitimi olabilir, bomba eğitimi olabilir, yangın eğitimi olabilir. Mutat aralıklarla e, bu işin uzmanları tarafından personellere eğitimler veriliyor.
Mesela şunu merak ediyorum. Her A V M'de yani e, şimdi standart dediğimiz zaman teçhizat olarak da düşünmek gerekiyor bunu herhalde e, ve özel güvenlikçinin eğitimi olarak da düşünmek gerekiyor. Her A V M'ye girişte mesela bir İşte çantalarının geçtiği, X, e, bir kendinizin geçtiği X-ray cihazı var, bir de kapı dedektörü var.
X-ray cihazları var. Bir de kapı dedektörü var. Evet.
Hepsinin, yani her A V M'de bunların olması e, gerekiyor mu? Ve mesela A V M'ler terör tehdidi, e, siz az önce ifade ettiniz, özel güvenlikçi böyle bir tehdit karşısında e, ne yapması gerektiğini biliyor mu bütün özel güvenlikçiler? Ona göre mi standart eğitim dediğiniz alınmış oluyor mu?
Şöyle, A V M üzerinden gidecek olursak birazcık e, o A V M'nin yönetiminin keyfiyetine kalmış bir durum. Çok böyle kurumsal bir yapı yok orada. Kimi A V M'ler işte e, kapı dedektörleri ve X-ray cihazları koyarken birçoğunda mesela şey yok, X-ray cihazı yok, kapı dedektörü var. Bunlarda da siz yoğunluk ayarlaması yapabilirsiniz. Mesela sadece silahlı person, yani silahlı bir vatandaş geçtiğinde ötsün, basit bir de şeyde metalde ötmesin gibi yoğunluğunu e, yine orada I P izleme yapan, yani A V M'nin e, kamera sisteminin kamera odasında izleme yapan ya da o sistemi kurgulayan kişiler tarafından o yoğunluk ayarlanabiliyor. Bir standart yok. O sitenin ya da işte A V M'nin yönetimi sizin nasıl davranmanız gerektiğini söylüyorsa siz de müşterinin o söylediğine göre oradaki şeyi kurguluyorsunuz, kuralları kurguluyorsunuz. Genel güvenlik talimatnameleri ışığı altında ama yönetimin istediği daha ziyade orada ön plana çıkıyor. Aslında bu bütün e, bu tip toplu yaşamın attığı yerlerde bir devlet geleneği haline getirilip bundan sonra işte A V M'lerin hepsinde şu kriterlerde kapı dedektörü olacak, şu kriterlerde X-ray olacak, şu kriterlerde güvenlik sayısı olacak denirse ona göre yani biraz daha önlem artırılmış olur. Burada mesela A V M'lerin yönetimlerinde örneğin orası kırk kişiyle kırk tane güvenlikle korunacaksa maliyeti düşürmek için otuza düşürülebiliyor. Bazı kapılar iptal edilebiliyor, bazı girişler iptal edilebiliyor. Dolayısıyla çok fazla bir şey yok, kurumsallaşmış bir yapı yok. Sitelerde de bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Yani özel mülk olduğu için. Ama metrolar vesaire gibi yerlerde tabii ki bunun ihalelerini falan ya işte belediyeler ya e, devlet belirliyor. Orada e, daha fazla güvenlikçi çalıştırılabiliyor. Önlemler daha fazla oluyor.
Öyle mi peki? Yani yeterli güvenlik tedbiri alındığını düşünüyor musunuz? Ee, toplu taşıma araçlarına e, hani girişlerde e, ki güvenlik önlemlerini nasıl görüyorsunuz? Ben özellikle A V M'leri konuştum biraz önce ama o da çok önemli. Çünkü e, maalesef yani hani e, Ankara'da patlayan bombanın ardından hani ne zaman bir e, topluluk arasına girsek e, insanların tedirgin konuşmalarına siz de eminim şahit olmuşsunuzdur. E, ben de kendi adıma şahit oldum. E, ya şimdi işte burada bir şey olursa e, evime gidebilecek miyim endişesi taşıyor insanlar. Toplu taşıma e, noktalarında e, bu araçlara binmek için işte girişlerde e, yeterli güvenlik tedbiri alındığını düşünüyor musunuz? Mesela Avrupa ile kıyaslarsak tabii ki e, tehditler e, aynı şekilde değil, güvenlik riskleri aynı şekilde değil ama e, anlayış olarak eksiklerimiz var mı?
Şöyle, Avrupa ile kıyaslarsak bizim eksiklerimiz çok fazla. Mesela Avrupa'da, yani dünyada ilk güvenlik şirketinin kurulması bin sekiz yüz elli yılında Amerika ve İsveç'te iki firma kuruluyor. Dolayısıyla e, iki bin birdeki on bir Eylül saldırılarından sonra dünyada hızlı bir şekilde ivme kazanıyor. Ve bütün Avrupa ülkelerinde hani yüzde doksanında polis teşkilatından daha fazla güvenlikçi çalıştırılıyor. Oradaki kriterleri biraz daha şey belirliyor. Yani devlet belirliyor. Türkiye'de A V M'lerin haricinde sizin dediğiniz metro gibi yerlerde güvenlik sayısının ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü devlet burada feragat etmiyor. En azından ihaleye çıkarken. Donanımların da yeterli olduğunu düşünüyorum. Sadece kurgularken orada nasıl e, hizmet verileceğine dair. Çünkü güvenlikler dediğim gibi doksan saat ile yüz yirmi saat arasında bir eğitimden geçiyor. Çok e, da konuya vakıf olmuyor.
Hı hı.
Orada görev yaptıktan sonra yani şöyle bir kriter getirilebilir. Oraların ihaleleri verildiğinde burada beş yıl güvenlik işi yapmış bir e, personel olsun, beş yıldan az e, tecrübesi olan personel çalışmasın gibi bir kriter koyabilir örneğin. E,
Şu anda böyle bir kriter yok mu? Yani yeni sadece altmış saat doksan saat eğitim almış bir e, kişi hani e, her gün on binlerce kişinin kullandığı e, sistemleri, toplu taşıma e, araçların güvenliğinde mi görevlendiriliyor? Şu anda durum bu mu?
Şu an çok ona uyulduğunu düşünmüyorum. Yani o tecrübenin arası, arandığını düşünmüyorum. Zaten güvenlik personeli piyasada bulmak çok zor. Kimlikli personel bulmak çok zor. Yani bütün güvenlik şirketleri bu sıkıntıyı yaşıyor. E, güvenlik sektöründe kalibrasyonu artırmak için doksan saat eğitimin biraz daha yukarı çekilmesi. Şu anki e, prosedürde ortaokul mezunu doksan saat eğitimden geçmiş personeller silahsız güvenlik kimlik kartı alabiliyor. yüz yirmi saat eğitimden geçmiş lise mezunları da silahlı güvenlik kimlik kartı alıyor. Ama silahlı güvenlik kimlik kartı almış personel dahi e, o verilen, projede verilen silahı nasıl kullanacağına dair bir eğitimden geçmesi lazım. Yani burada personellerin e, çok yoğun bir eğitimden, o kimliği aldıktan sonra yoğun bir eğitimden geçmiş olması lazım. Bunu da sağlayamadığınız için metro gibi yerlerde ihalesini verdiğiniz güvenlik firmasına şu denilebilir: İşte beş yıl tecrübesi olsun, daha önce şu işleri yapmış olsun falan gibi bir kriter getirilebilir.
Aynı şekilde A V M'lerde de e, bir kriter getirilmesi gerektiğini siz ifade ediyorsunuz.
Evet.
Çünkü e, hani birazcık e, maliyet düşünülerek belki e, hangi teçhizatın, donanımın orada kapıda e, bulunacağını ve e, işte kaç kişinin o e, A V M'nin mesela güvenliğini sağlayacağı noktasında e, herkesin kendi, e, her, her yönetimin, yani A V M yönetimin kendi kararı doğrultusunda e, uygulamaları olduğunu, burada bir standartizasyonun iyi olabileceğini ifade ediyorsunuz.
Evet, sadece A V M'ler değil, e, mesela sitelerde de, hastanelerde de, otellerde de önce müşteriler, yani oranın güvenlik ihalesini veren yönetim ya da müşteriler maliyetin düşük olmasına bakıyor.
Dolayısıyla güvenlik şirketleri de maliyetin düşük olmasından mütevellit alacağı şeyleri, personelleri piyasada daha e, az maliyeti olan personeller alınıyor. Tecrübeli bir güvenlik personeli e, daha fazla para isterken işte tecrübesi olmayan yeni kimlik kartı sahibi olmuş personel daha az bir maliyete çalışabildiği için en azından A V M'ler gibi, yani toplu yaşamın attığı yerlerde, metrolar gibi yerlerde e, rakamlar biraz daha tok tutulup iyi personel, yani tecrübeli personeller istihdam edilebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. E, sizin bu konuyla ilgili ilaveten e, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yani bu e, artan güvenlik endişeleri ve e, belki yanlış uygulamalar ve sektöre yönelik eksik olduğunu düşündüğünüz düzenlemeler noktasında ilave etmek istediğiniz bir şey?
Var. Şunu söyleyebilirim. Ee, Özel Güvenlik e, Teşkilatı kolluk kuvvetlerine yedek birim gibi kurulmuş. Yani siz her mahallede ya da her A V M'de karakol açıp oraya polis, işte asker falan dikemeyeceğiniz için özel güvenlikçiler orada görev yapıyor. Burada da yardımcı kuvvet olduğu için güvenlik e, şirketlerine taşere edilse bile oranın e, şeyi kurallarının e, oranın ihalesini yapan kişiler tarafından değil de devlet tarafından yapılmasında son derece fayda var diye düşünüyorum. Bir de bir örnek vereyim isterseniz. Biz e, bundan yaklaşık bir ay önce e, Paris'e gitmiştik.
Hı hı.
Tam bu Paris saldırılarının olduğu gün aslında ondan iki gün sonra konsolosluktaydık. İşte vizemizi aldık. Ondan bir hafta sonra da, yani saldırıdan bir hafta sonra da e, biz Paris'e gittik ve Şanzelize'de gezerken bütün dükkanlarda aynı anda senkronize bir şekilde özel güvenlikçi çalıştırıldığını gördük. Ve hepsi e, sizin işte çant
Bütün dükkan derken yani hı hı.
o cadde üzerindeki bütün dükkanlarda, evet, e, ve aynı firma güvenliği vardı.
Her dükkanda. Hı hı.
E, İşte çantanız varsa sırtınızda alıp açtırıyor. Önünüz, eğer mont giyinmişseniz önünüzü açtırıyor, ceketinizi açtırıyor, arama yapıyor. Hatta birçok dükkanda da içeriden otomatla açılan, sizi gördükten sonra şüpheli bir durum yoksa açıp o şekilde mağazaya alıyor.
Hı hı.
Ama Türkiye'de şöyle bir durum var. Örneğin Taksim'de bomba patlarken Cihangir'de hayat devam edebiliyor. Yani bu bir devlet politikası haline getirilip aynı anda bunları uygulayın, nasıl emniyete uygulatılıyorsa güvenlik şirketleri de bunu bu şekilde uygulayacak denirse biraz daha senkronize hareket edilmiş olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda ben bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de beş bin yüz seksen sekiz sayılı yasa evet çıkarıldı iki bin dört yılında ama içerisinde daha hala oturmamış, ayağı yere basmayan maddeler var. Onların işte ek şeylerle giderilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Ee, özel güvenlik sektörüne ilişkin bazı rakamlarla bitirelim dilerseniz. Ee, giderek önem kazanan bir sektör, kazanan bir sektör ve sanıyorum e, giderek de e, büyüyecek olan bir sektör bu konjonktürde.
Evet.
E, nedir sektörün büyüklüğü e, ve mesela Emniyet Teşkilatı'yla bir kıyaslama yapılınca e, personel sayısı itibariyle bir kıyaslamasını yapar mısınız? Çok merak ediyorum.
Yani Türkiye'de de Avrupa'daki durumdan farklı bir şey yok. Türkiye'de de özel güvenlik teşkilatı emniyet teşkilatından daha fazla. Örneğin Avrupa'da da öyle.
Avrupa'da da öyle.
E, polis teşkilatı yaklaşık şu an Türkiye'de üç yüz binken özel güvenlik dört yüz altmış bin civarında ve bu kayıtlı özel güvenlik.
Hı hı.
E, bir de bunun haricinde kayıtsız olan, izin belgesi alınmamış yerlerde güvenlik değil ama e, gözetim danışma personeli denilen personeller çalıştırılıyor. Bunları da kattığınız zaman altı yüz altı yüz elli bin gibi bir rakama çıkıyor.
Hı hı. Neredeyse iki misli.
Türkiye'deki, evet, Türkiye'deki pazar payı özel güvenliğin beş ila yedi milyar dolar.
Hı hı.
Dünyada da yüz milyar dolar gibi bir pasta var. Ee, işte Türkiye ihracatının yaklaşık yüz elli milyar dolar olduğunu düşünürsek yedide bir, yedi buçukta birine tekabül ediyor. İşte istihdam olarak dört yüz altmış bin personel düşünürsek, işte kayıtsızla birlikte altı yüz elli bin, çok ciddi bir istihdam sağladığını söyleyebiliriz ve her geçen günde siteler yapıldıkça, işte toplu yaşam alanları yapıldıkça güvenliğe ihtiyaç duyuluyor.
Hı hı.
Ee, şu anda Türkiye'de e, özel güvenlikçi çalıştırma izin belgesi alan nokta sayısı seksen bin civarında başvuru yapılmış ve özel güvenlikçi çalıştırmak için e, özel güvenlik izin belgesi almış. Türkiye'de de şu anda bin beş yüz civarında özel güvenlik şirketi var, e, kurulmuş ve özel güvenlik hizmeti veren. Bunların yaklaşık beş yüz tanesi <coughs> İstanbul'da, iki yüz yirmiye yakını Ankara'da, işte altmış civarı İzmir'de, kal-, e, kalan kısmı da diğer illere yayılmış.
Hı hı. Evet.
bin beş yüz tane irili ufaklı güvenlik şirketi var. Bunlar sadece hazır güvenlik personellerini istihdam eden firmalar. Bir de yedi yüz elli civarında özel güvenlik eğitim merkezi var. Bunlar da işte kimliklendiren, sınava hazırlayan eğitim kurumları, güvenlik eğitim kurumları var.
Sektör zaten hali hazırda çok büyük ve büyümeye de devam edecek.
Ve büyümeye de devam edecek.
O yüzden dediğiniz bir takım eksikliklerin herhalde giderilmesi çok büyük önem taşıyor. Son bir şey çok kısa lütfen, süremizin sonuna geldi çünkü.
Yani sadece şunu ekleyebilirim.
Hı hı.
Güvenlik sektörünün bu şekilde büyümesinin yanında bir de yeni dönemde işte profesyonel yönetim hizmetleri adı altında bir şey oluştu, sektör oluştu. Bu da daha çok sitelerde, alışveriş merkezlerinde oraların yönetilmesinin, profesyonel şekilde yönetilmesinin sağlamak için profesyonel yönetim hizmetleri kurulmaya başladı ve güvenlikle iç içe olduğu için daha ziyade güvenlik şirketleri profesyonel yönetim hizmeti şirketi kurmaya başladı. Bir de sosyal personel dediğimiz işte güvenliğini aldığınız sitelerde temizlik personeli, teknik personel, havuz bakımcı, fitness eğitimi gibi.
Hı hı. Hı, öyle de büyüyor, saçaklanıyor yani sektör, evet.
Evet, aslında bizim kendi şirketimizde bile e, güvenliğin haricinde bu tip çalıştırdığımız sosyal hizmet personeli ve profesyonel yönetim hizmeti Yapmak zorundayız yani.
Hı hı.
Bütün güvenlik şirketleri de bu şekilde.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Özel Güvenlik Şirketi sahibi Sayın İdris Koç yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim programınızda yayın, bizi konuk ettiğiniz için. Size de programınızda başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ee, sayın seyirciler, birazdan devam edeceğiz.